Bir pazartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, herkes ayıya dönmüştü tekrardan. Bu sefer daha aşağılar konuşuluyordu. Ben bunlara kulak asmamanızı söyleyeyim. Hem canlı yayınlarımda hem de cuma günkü en son videoma bakabilirler. Piyasa bir ayda sizden umudu çaldığı gibi bir ayda da geri verir. O yüzden düzeltmeleri nasıl olgunlukla karşılıyorsanız yukarı çıkışlarda da ara sıra bir kar analizi yapmak lazım. Peki son durum ne? Son duruma bakacağız. Altcoin rallisi sinyalleri hangi durumda? Dominans hangi durumda? Altcoin'ler tabii eski seviyesinden hala geri. Yine oralara gelir mi derseniz bir bakacağız. Tabii yapay zeka biraz hareketli. RWA'lar hareketli. Aşağı yukarı piyasa biraz hareketli. Bitcoin 64.000 üzerinde tutunuyor. Altın 2300 dolar civarında, buralarda biraz yataylık bekledim. Daha öncelerde söylemiştim. 2350 dolar bandında portföyümün %70'ini okuttuk. Neden okuttuk? Çünkü biz 1600 dolar, yani TL paritesinde hatırlarsanız tam 2 yıl önce aldığımda 800 TL paritesinden aldığımda altın özellikle 2024'te 2350 bandına kadar tutacağımı söylemiştim. O range'ler geldi. O zamanlar biraz tuhaf karşılamışlardı. Aynı Bitcoin'deki 16.000 dip dediğimde. Şimdi son durum ne? Veriler ne? Şöyle bir bakacağız. Piyasadan sert bir şekilde yukarı yönlü ayrışan coinler hangisi? Hepsine tek tek değineceğiz ama şöyle bir dolar endeksiyle başlayalım. Evet, dolar endeksi özellikle 105 bandının aşağısındaki kapanışlar bizim için kilit rol oynuyor. Yani şuranın aşağısında, daha doğrusu yani 105 bandının aşağısındaki kapanışlar bizim için pozitif. RSI burada özellikle şişme olduğunu söylemiştim. Aşağılar 105.6 bandı bizde bir destek oluyordu. Orayı da Allah'a şükür aşağı yönlü kırdık. Bunlar pozitif veri. Buradan hemen bir altına geçelim. Şimdi altın dediğimiz gibi yani tepemizde burası, altımızda buralar olduğunu belirttim. Hala bir dönüş sinyali yok altında. Nereye kadar düşer derseniz 2260 bandında güzel bir desteğimiz var ama en güçlü desteği de tabii ki şu 2177 bandı olacaktır. Oraya kadar geri çekileceğini sanmıyorum ama özellikle 2200 bandına doğru en fazla geri çekilir. Yani bunu söylemek istiyorum. Neden yukarıları konuşmuyoruz? Çünkü altında bir dönüş sinyali hala yok. Şimdi Bitcoin'de ne dedik? Bakın RSI'da kırılım geldi. RSI'da dip verileri var. Bakın şu tarihe hocam ne zaman demiştiniz diyeyim. Bakın şu iki tarihli videoma bakabilirler. RSI'da dip verileri mevcut. 57.000'den alıyorum dedik. Dedik mi? Dedik. İsteyen 50.000'i bekler. İsteyen 52.000'i bekler. Telegram grubunda da canlı yayında da yazışmalarımızda ne dedik?
57 ve 6 atışlar servis. Ama hocam siz daha şu tarihte bakın 14-15 Mart tarihinde 57 bin demiştiniz. 57 binlere doğru bir geri çekilme bekliyorum demiştiniz. Ama geldi 56.800'e kadar. Ya o kadar da nokta atışı yapmayalım. Peki bu beklentimiz neden oldu? Şimdi herkesin beklediği bir 52 bin vardı. Bu 52 binin ilk başta gelmeyeceğini söyleyeyim. Çünkü buraya geldiğinde bakın piyasa buraya geldiğinde burada büyük olasılıkla longçu tayfa bekliyor olacak. Doğru mu? Doğru. Piyasa kusura bakma bu short ve long'u lik etmek için var. Asıl parayı borsalar asıl parayı buradan kazanıyor. O yüzden buraların biraz zor bir ihtimal olduğunu söyledim. Şimdilik 64 binin üzerindeyiz. Bunlar pozitif bir veri. Tepemizde asıl bizi ilgilendiren nokta ise 66.800 bandı. Yani buraya bir hareket etmemiz lazım. Tabii 69.000'de kırıldıktan sonra artık yönümüz yukarı. RSI'da kırılım geldi. Bak bu pozitif bir veri. RSI'da düşen yapıyı kırdık. Grafikte net bir düşen yapı var mı? Yani iğneyle kalmış. Yani burada tam grafikte bir yani şöyle söyleyeyim. Bugün de özellikle 64.400 üzeri kapanış yaparsak da bu bir teyit edilmiş olur. Hocam buradan yön yukarı mı? Bakın ben şuna karşıyım arkadaşlar. 3000 yukarı çıktık mı 100.000, 200.000, 3000 aşağı düştük mü 10.000, 20.000, 30.000, 40.000. Ya dünkü videonun başında bak videonun başlığı da burada. Nerede videomuzun başlığı? Şöyle kontrol panelimize de girelim. Ne dedik? Buradan kimse umutsuzluğa kapılmasın, ayıyı beklemesin. Bizler boğadayız. Boğadayız. Yani açık ve net. Hocam boğada peki bu düşüşler normal mi? Normal arkadaşım yani düzeltmesini yapıyor. Yapacak da. Bu son mu? Hayır. Belki devam da edebilir. Bakın daha devam da edebilir ama adım adım gidiyoruz. Adım adım gidiyoruz. Şimdi geldik neye? Hocam Bitcoin hakkında bir şey demediniz. Yani ne diyeyim? Şu bir 64 bin yani düşen trendimiz kırılmış. Pozitif veriler var. 66.800 üzerinde de bir kapanış yaparsak da tadından yenmez. Burada da söylemiştim. Bakın şu 66.800 üzerinde gün kapatamadığımız sürece aşağılar bekliyoruz. Zaten buralarda hani 57.000 dememizin nedeni neydi hatırlarsanız. Bakın şu 13, 12, 11, 15 Mart tarihteki bütün videolarıma bakın. RSI'da dedik ki 93-94'e çıkmışız. Bunu bir 70'lere 60'lara doğru indirmesi lazım. Bu da aşağı yukarı 57.000 bandını gösteriyor. 61.000'den bir aldım. Bir de en son 57.000'den aldım. Aşağılarda gelebilir miydi? Gelebilirdi. Bakın burada neredeyiz? RSI'da 93 bandı. Şimdi neredeyiz? Nereye kadar atmış? 64 bandına kadar atmış. Evet, RSI'da düzeltmemizi yaptık. Aşırı alım noktasından çıktık. Hatta aşırı korku noktasına kadar gelmiş. Diyeceklerimiz bunlar. Şimdi Total 3'ümüze bir bakalım. Total 3'te son durum ne? Altcoin rallisi. Evet bak. Burada da düşen trendi kırmışız. Düşen trendi kırmışız. Hocam böyle bir düşüş mü olur bu arada? Altcoin rallisi başlamadan önce yapmışlar mı daha önce? Yapmışlar arkadaşım. Bak şuradaki düşüşe bak ya. Bir şuradaki düşüşe bak, bir de buradaki düşüşe bak. Ama rally devam etmiş mi? Etmiş. Bak şuradaki kırmızı mum ufakmış gibi gözüküyor ama aşağı yukarı bunun kadar derin bir, sert bir etki yarattı. O yüzden özellikle bakın altcoin'de olanlar 6000 pardon 6000 lira 828 bandı kırıldıktan sonra altcoin rallisi daha sert bir şekilde başlayacak diyeceklerim bunlar. Geldik bir diğer önemli veri. Nedir bu? Bitcoin'in dominansiyesi. Hatırlarsanız ne dedik? 58 bandını bekliyorum dedim. Yani 57 58 şuradaki range'imize. Ya bak şuradaki tablo buradaki tabloya çok benziyor. Bak nokta atışı var. Ne yapıyor burada? Çarpıyor, yükseliyor, çarpıyor, yükseliyor, çarpıyor, yükseliyor. Sonra kırıyor, bir retest hareketi yapıyor. Burada da bir W var. W hedefine varıyor. Bak burada da bir W var. Sonra bir trend var. Çarpıyor, yükseliyor, çarpıyor, yükseliyor, çarpıyor, yükseliyor. Kırıyor ve bir retest hareketi de yapıyor. Temennimizde 56 üzerinde gün kapatmaması. Eğer gün kapatırsa tekrardan bir retest hareketi olur. Yine bir bu sefer 57'de kalmaz. 58 bandına doğru bir yükseliş yapar. Yani şuraya nokta atışı yani iğnelemeyle değil de bir mum olarak kapanış yaparsa bizler için daha iyi bir red olayı görmüş oluruz. Diyeceklerimiz bunlar. Şimdi yorumlar kısmına geleceğim. <laughs> Evet, şimdi bir arkadaşımız yazmış. Küfür argo olmadığı sürece ben hiç bir şeyi silmiyorum. Murat Hoca yazmış. Beğeniyi hak etmiyorsun çünkü düzgün anlatmıyorsun. O zaman sana sattıranlara, 16 binde sattıranlara, 57 binde sattıranlara, 58 binde sattıranlara ya da 57 binde gir sinyali verecek kadar kendine güven <laughs> olmayanlara bir bak, takip et. Onlar derim. Evet, zaten onu belirtiyorum arkadaşlar. Uzun yıllardır yurt dışında olduğum için bazen hani cümle yapısı farklı oluyor. Diyeceklerimizi diyemiyoruz da. Zile bir bakalım Hazır hocam. Evet, Cem Bey demiş ki hocam dünkü canlı yayın kapanışı. Evet, %15. Onu yani şöyle söyleyebilirim. Yani 57 binde ben ateşleyin demiştim hatırlarsanız. %15 nakit kaldı. Hocam buradan girelim. Bakın ben şunu diyorum. En doğru yatırım düşüşlerdedir. Belki biraz daha tepede alacaksın ileride. Ama bir düşüş gelmeden hiç olmadı güvenli bir yerden aldım diyemezsin. Belki biraz daha geri çekilebilir. Yani kırmızı mumlarda ben girmeyi daha çok severim. Hocam Aptos çok. Evet ya, bu Aptos gerçekten Gökhan hocam katılıyorum.
Yani çok usandırttı, çok yatayda. Bakalım. Tekrardan bir 12 bandının üzerine atacak mı? O Aptos 12 bandı önemli. Emeğinize sağlık. Riff'e bir bakalım. Evet, aşağı yukarı çoğu yorumlar okudum. Tane tane gidelim. Zille bir başlayalım. Zilde son durum ne? Bir fırsat var mı? Onu da belirtelim. Evet, zil. Ölü taklidi yapıyor. Başka bir şey yok. Ölü taklidi yapıyor. Dönüş sinyali de buradan sonra olur. Neden? Burada bir W çeker. W bize hemen yani W'nin hedefi de aşağı yukarı 34-35 bantlarına doğru götürür. Desteğinden dönmüş. Zaten şu tarihte bakın bütün coinler aşağı yukarı güçlü desteklerinde dedik. Zil de bunlardan bir tanesi. Yani hem haftalıkta hem günlükte RSI'ni indirmiş. RSI'de kırılım gelmiş ama hala birazcık yatayda. Aptos alsıza yatayın <laughs> insanı sinir eden coinlerden bir tanesi. Yaptığı hiçbir şey yok ya. Yaptığı hiçbir şey yok. Yatayda. Yatayda. Daha buranın üzerine bile atamıyor. Yani yazık Aptos. <laughs> Dip verisi var mı? Var. Aptos da ne zaman hareket eder? Bir 10.49 bandını alsın ama bizler için şu 12.49 bandı önemli. Neden? Burada bir güçlü bir range'imiz var. Buranın kırılıp kırılmaması bizleri asıl alakadar eden kısım olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Riff'e bir bakalım. Riff. Riff de aşağı yukarı yani bir zilin bir benzeri. Aptos bir aşağı yukarı şu tablo hepsinde var arkadaşlar. Riff asıl hareketlerini 26 bandı üzeri kapanışla yapar. Şimdilik herhangi bir formasyon bir şey görmüyorum. Diyeceklerim bunlar. Evet. Şöyle yükselenlere bir bakalım. Yapay zekalara bir bakalım. IDEX var. Pardon, bu benim tablo. Tabi bu arada elimdeki coinleri de söyleyeyim şöyle aklımdayken. ERN çok az kaldı. ERN zaten ta diplerden almış. IDEX de çok güzel. Bir anda 2-3 katı verdi aldığımız bir hafta sonra. Ana paraya çektim. Ufak da bir kar aldım. Duruyor. NFP, IQ bunlar listeme girmedi hala. İzliyorum. GRT var elimde. Atom var elimde. HOK var elimde. Link var elimde. OneChain var elimde. NTRN bu da izliyorum. Biraz tuhaf bir coin. Suyu çok az bir şey var. Near elimde tutuyorum. Near gerçekten güzel toparladı. Edu yatırım yapılabilecek bir konumda Edu. Bunun dışında Polix'ten de çok güzel kazandık. Bakın yapay zeka ilk harfini bizler söyledik. RVA ve DePIN projelerini de söyledik. Dikkat çektik. Bunlardan da hala elimde tutuyorum. Power var. BSW var. DOT var. CRV az bir şey olması lazım. Onun dışında Binsats bu da var. Maalesef bunda çok kötü tersteyim. Arpa var. Arpa hiç üzmüyor ama aynı Aptos gibi yatayda bir hareket ediyor. Vit çok az bir şey var.
Manta var. Algo var. Dodo var. Pepe var. STRK herhalde elimden çıkarmış olmam lazım. Yani diyeceklerim bunlar. Yani şunları da takip edeyim. KOS'tan gerçekten çok. Hatta piyasalar aşağı giderken bakın KOS'tan <laughs> uyarı da geldi. Neyse, KOS'tan güzel bir vurgu yapmıştık. Şöyle bir yükselen OP da var. Bakın OP da var yani. Aldığım coinleri yazıyorum zaten Telegram'da. Nereden satış yaptığımı da yazıyorum. Front'a bir bakalım. Front ne yapmış? Evet. Front'a geldik. Front hızlı toparlamış. Hızlı toparlamış. Şu an üzerinde bir kalıcı olması lazım. Kaç burası? 1.2. 1.2 üzerinde kalıcı olursa ikinci bir ayakta gelir. Yani şu birinci ayak olmuş olur. Buranın üzerinde pardon 1.2 dedik. Nereye attık range'imizi? Orada da bir destek oluşmuş şimdi. Şurası ya. Evet, desteği de atamıyor ulaşır. Diyeceklerim bunlar. Frontta başka bir şey var mı? Burada W çekmiş ya. W çekmiş arkadaşım. Bak, www.com. Hocam W nerede? W burada arkadaşım. W çekmiş. Arasayda da gözüküyor W. Şurada da kırılım gelmiş. Neyse. Bu W'nin hedefi zaten aşağı yukarı 1.28 bandı. Önemli olan şurayı bir alıp üzerinde gün kapatması. Yani şuralarda özellikle 1.3 bandında gün kapanışları gördük mü yoluna devam edebilir diye düşünüyorum. TRB'ye bir bakalım. Evet, TRB. Evet, TRB'de de ufak bir W çekmiş mi? Çekmiş gibi gözüküyor. Tablo pozitif ya bu TRB. TRB'de tablo pozitif arkadaşım. Bak burayı almış. Kaç burası? 75 bandını almış. Üzerinde gün kapatmış gibi gözüküyor. Bir sonraki hedefin neresi derseniz aşağı yukarı şu 120 bantlar, 115, 120 bantlar, 120 bandında aldıktan sonra gider. Arasayda bak kırılım gelmiş arkadaşım. Arasayda kırılım gelmiş. Hocam nerede bu kırılım? Kırılım burada. Kırılım gelmiş. Ondan sonra yoluna devam edecekmiş gibi gözüküyor. Tabii şuralarda araya bir range'imiz var. Burası kaç? Aşağı yukarı 97-100 bandı. Ondan sonraki 110 var. Bir de asıl bizi alakadar eden 125 bandı üzerindeki kapanışlar olur diye düşünüyorum. RLC var. RLC'ye bir bakalım. RLC elimde var mı ya? Bu DEP'in projesi olması lazım. Şimdi portföye. Neyse şimdi RLC ne yapmış? Evet, RLC.
Güzel. Yani şu an üzerinde kalırsa W çeker. 3 bandı üzerinde kalıcı olsun. Şimdilik yeter. Şu an itibariyle 3 bandı üzerinde, yani 3.1 bandı üzeri bizim için pozitif olur. Neden dersin? Şöyle bir W çeker. RSI'de dip verileri mevcut. Dönüş sinyallerinde şimdiden ufaktan atmış oluyor. Burada hangi seviyeye dikkat etmemiz lazım? Ya aşağı yukarı işte şu 3.1, 3.2, yani şurayı bir alsın. Çünkü burada çok fazla iğneleme olduğu için en fazla şuraya bir direnç atalım. Yani şu en sonki hem red yedi hem daha önce güçlü bir destek olarak işlemiş bir banda bakabiliriz. Yani şurası 3.2 diyor. Hocam siz de karar verin. 3.2 arkadaşlar. 3'ün 5'in hesabını yapmayın. Şuranın üzerinde bir gün kapanışı burada bir W formasyonu olduğunu gösterir. Bunda da bak RSI'da temiz bir kırılım yapmış. RSI'nin retestini bile yapmış. Yani şuradan gelen bir düşen trend var. Aşağı yukarı şurada bir retestini yapmış. Bakalım yoluna devam mı edecek? Yoksa biraz soluklandıracak mı? RLC. BSW hiç hareket etmemiş. Ya. Bazı coinler maalesef ölü taklidi yapıyor. Bunlardan bir tanesi de BSW yani. BSW'de hiçbir hareket yok. Hiç. RSI'nin kırılım var. W varmış gibi ama burada ne W var grafikte ne de bir şey var. Grafikte herhangi bir formasyon yok. Öncelik nedir? Öncelik tabii şu bandın alınması olacak. 866 bandı mı? Yani 880 bandı üzerinde bir kapanış yapması lazım. Sonraki hedefi de buralar olur. 985 bandı. Günlükte de dip verileri mevcut. Haftalıkta dip verisi zor olur zaten. Şuralarda bir vardı. Haftalıkta herhangi bir şey görmüyorum. Dediğim gibi şuraları vermemiş gibi gözüküyor ama bir 869 bandı üzerinde bir kapanış yapmak zorunda. Şöyle bir bakalım. PP yapay zekalar hareketli. AGİX'e bir bakalım. AGİX'te son durum ne? Yani hızlı bir toparlanma görüyorum özellikle haftalıkta. Günlükte bir bakalım. Evet, günlükte yani W çekerse nerede olur? Yani şurayı bir üzerinde gün kapatsın aşağı yukarı kaç? Bir bandı üzerinde, yani 1 dolar üzerinde bir gün kapanışı aşağı yukarı şu W formasyonunu hazırlar diye düşünüyorum. Yani çoğu baktığım coin'de W formasyonları var. Bakalım, dediğim gibi bir bandı üzerindeki kapanışlar AGİX'i pozitif yönde etkiler diye düşünüyorum. Son coin olarak da buna bakalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Aşağı yukarı AGİX'in aynı formasyonu. Burada da 2.6 bandı üzerindeki kapanışlar W formasyonunu tetikler. Hızlı toparlanma evresine gidiyor ama şurayı bir alamıyor gördüğüm kadarıyla 2.6 bandını. Orayı aldıktan sonra da zaten W formasyonu yukarı taşır diye düşünüyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.